İkinci bölüm. Bu dinlerin bir ortak özelliği de bu dinlerde dinsel hiyerarşinin bulunmasıdır. Bilindiği gibi İslamlıkta böyle bir hiyerarşi yoktur. Bu arada Kürtlerin aşiret yapısında da şeyhlerin, halifelerin ve mirlerin, ağaların yan yana sıralanması da dikkat çekicidir. Öte yandan Müslüman Kürtlerin de daha çok Abdülkadir Geylani gibi bir Kürdün önderlik ettiği Kadirilik veya Mevlana Halid gibi bir Kürdün önderlik ettiği Nakşibendi tarikatının Halidiye koluna bağlandıkları görülüyor. Ünlü Kürdolog Basil Nikitin bu gerçekliği şöyle belirtiyor. Müslüman Kürdün belirgin özellikleri hak mezheplere biraz aykırı düşen ya da genellikle aykırı düşen bir mistisizmde toplanmaktadır. Nikitin M. Driver Nikitin, Nikitin M. Driver'in şu belirlemesini de sözlerine ekliyor. Kimi zaman İslamiyet'in pagancı, batıl inançlara ve tuhaf ayin usullerine karışmış bir biçimde rastlanmaktadır. Bunların çoğunda da Zerdüştçülüğe, Budizme ve başka eski dinlere benzeyen noktalar vardır. İbnü Esir bunları müşrikin, Allah'a ortaklık koşanlar olarak adlandırmakta, çok tanrılı putatapar nitelikte bulunmaktadır. Nikitin, Kürt halk dini olarak nitelendirdiği yukarıdaki heterodoks inançlardaki ateş kültünden yola çıkarak şu sonuca varıyor. Bütün bu belirtiler karşısında Kürtlerde bazı Zerdüştî kalıntıların bulunduğunu kabul etmek doğru gibi görünüyor. Ezidilikle Ahl-i Hak'ın Kürtlere özgü inançlar olmasının ve kutsal metinlerinin Kürtçe olmasının ötesinde her iki dinde kutsal melekler arasına mutasavvıf, şair ve düşünür niteliğindeki Kürt büyükleri de girer. Söz gelimi bazı kaynaklarda Kürt kökenli olurdu, olduğu belirtilen mutasavvıf Hallacı Mansur Ezidilikte kutsanan yedi melekten biridir. Bilindiği gibi Mansur Müslümanlarca çarmıha gerilerek öldürülmüştür. Bunun gibi Ahl-i Hak yani Ali ilahilik dininde de şiirlerini Goranice yazan ünlü Kürt mutasavvıf şairi Baba Tahir Uryan kutsanan melekler arasında sayılmaktadır. Öte yandan Anadolu ve Kürdistan Aleviliğindeki yedi büyük Alevi ozanı belirlemesi de ki bunlar arasında Seyyid Nesimi, Şah İsmail Hatayi ve Fuzuli gibi Kürt kökenli şairler de vardır. Ezidilik ve Ahl-i Hak'taki yedi melek kültünü çağrıştırıyor. Bu ise bize melek insan ve tanrı insan kültünü anımsatmaktadır. Alevilikteki Zerdüştilik izleri ise bir kitap boyutunda işlenebilecek ölçüde yoğundur. Ancak biz burada ana başlıklar halinde kısa değinmelerle yetineceğiz. bir. Zerdüştilikte de Tanrı bir insan. Ahura Mazda kitabında yazıyormuş. Zerdüştülükte de Tanrı bir insan kimliğindedir. Alevilikte de başta yeniden yaratılan Ali olmak üzere tüm insani kamiller. iki. Zerdüşt, Mazda'ya atfettiği kendi kitabı Avesta'yı kutsar. Aleviler kendi önderlerince yazılan ve ayet olarak nitelendirdikleri kendi deyişlerini. üç. Nevroz başta olmak üzere kış ve ilkbaharda yoğunlaşan kimi bayramlar birbirine çok yakındır. dört. Güneş, ay, ateş ve ocak Zerdüştülükte de kutsanmaktadır, Alevilikte de bilindiği gibi. Zerdüştülükte ateş, aydınlığın ve iyiliğin simgesi olduğu için kutsaldır. Alevi Kürtlerde de güneş ışıklarının ve ateş yanan ocağın ayrı bir yeri vardır. Bunun yanında Alevi cemlerinde görev alanlardan biri de çerahçıdır ve yani çıracı anladığım kadarıyla. Ve bu görevli kandilleri yakar. Bedenin ölmesi beş. Bedenin ölmesi, ruhun devamlılığı iki öğretide de ortaktır. Alevilik bunu ölür ise ten ölür, canlar ölesi değil biçiminde şiirleştirir. altı. Tek kadında tek kadınla evlilik ve çiftlerin birbirini boşamaması iki dinde de ortaktır.
yedi. Zerdüştilikte süt kardeşliği, Alevilikte süt ve müsahip kardeşlerin birbiriyle evlenmemeleri ortak bir özelliktir. sekiz. Doğadaki kimi varlıklar gibi ağaçların kutla-, kutsanması iki öğretide de esastır. dokuz. Bilindiği gibi Zerdüşt bir Med boyu olan Magilerin soylu bir ailesinden gelmektedir. Magilerin büyük bir çoğunluğu sihir ve büyüyle uğraşmaktaydılar. İngilizce'deki magic, sihir, büyü sözünün de buradan geldiğini sanıyorum. Sihir ve büyü göstermek bilindiği gibi Alevi pirlerinin de önemli özelliklerindendir. Sünni Kürt tarikatlarındaki sihirli gösteriler de bu geleneğin ürünü olmalı. on. <clears throat> Bilindiği gibi Avesta'nın manzum lirik parçaları niteliğindeki Gathalar bölümünde dini inanç alanında şarkı ve şiirlerin okunması, müzikal enstrümanların kullanılması geleneği vardır. Alevi tören, törenlerinde sazın, semahın ve demin özge bir yeri olduğu bilinmektedir. on bir. Gerek Zerdüştilikte gerekse Alevilikte kemer simgeler bir nitelik taşır. Yünden örme ve kumaş kırmızı renklidir. Alevi gülbanklarında dua bu olgu on yedi kemer best olarak geçer. <clears throat> Pardon. on iki. Alevilikteki eline, diline, beline sahip ol belgisinin de Zerdüştlükten geldiği söylenmektedir. on üç. Cem yani civat gibi dinsel törenlerde yargılananların dara kaldırılması, suçsuz bulunanların ya da cezasını çekenlerin dardan indirilmesi uygulaması Zerdüştlükten Aleviliğe geçen özelliklerdendir. on dört. Zerdüştlükte sonraki göksel dinlere sırat köprüsü olarak geçen bir cinvat köprüsü inancı vardır. İnsanların sevap ve günahlarının sorgulanacağı ve tartılacağı bu cinvat köprüsü anlayışı Alevilikte bu dünyada ve farklı biçimde algılanmakta ve uygulanmaktadır. Aynı zamanda bir halk mahkemesi görevi yapan Alevi cemlerine Kürdistan'da civat denmektedir.
Bu örnekleri alabildiğine çoğaltmak mümkündür. Ancak bu karşılaştırma bile yaklaşık iki bin altı yüz yıl önceki bir dinin Kürt batiniliği üzerinde ne derin izler bıraktığını göstermeye yetiyor sanırız. Açıktır ki bunun temel nedeni de bu toplulukların genellikle halk tabakaları içinde ve kırsal kesimlerde yer almasıdır. Ç. Alevilikte Ezidilik arasında benzer çizgiler. Bilindiği gibi Kürtlerin eski dinleri Zerdüştlük ve bu dinin değişik dönemlerdeki varyantlarından olan Mazdekçilik, Hurremilik gibi inançlardı. İslamlıktan önce Kürtlerin büyük bölümü Zerdüşt'tü. Küçük bir bölümü de sonradan Katolik ve Protestan olarak bölünen Hristiyanlığa inanıyordu. İslamlıktan sonra önemli bir bölümü Müslüman olsa da eski dinlerini bırakmayanlar oldukça fazlaydı. Kızılbaş Alevi Kürtlerle Ahl-i Hak Kürtler ve Ezidi Kürtlerin din ve inançları, kuralları ve kökeniyle Zerdüştlüğe ve onun varyantlarına dayanıyordu. Özellikle günümüzde Kürt kimlikli bir din olan Ezidi dini, Zerdüştlüğün değiştirilmiş bir kopyası gibidir. Özellikle günümüzde Kürt kimlikli bir din olan Ezidi dini, Zerdüştlüğün değiştirilmiş bir kopyası gibidir. Kuşkusuz Aleviliğin kimi inanç ve kültür kaynaklarıyla Zerdüştlüğü de beslemiş olan daha eski din ve kültürlere dayandığını söyleyemeyiz. Büyük bölümü Mezopotamya'da ortaya çıkan dinler ve bunların kutsal kitapları o ülkelerde yaşayan insanların diline göre iniyordu. Nitekim Zend Avesta eski Med Pers diliyle, Tevrat, İncil İbranice, Kur'an Arapça, Ezidi dininin kutsal kitabı Mushafe Reş ise Kürtçedir. Ezidilerin kutsal lideri kabul edilen Şeyh Adi ilahileri Kürtçe olduğu gibi tüm töre ve törenler de Kürtçe yürütülüyordu. Törenlerde okunan dualar da Kürtçeydi. Ezidilerin diğer kutsal kitabı kitabı Cilve'nin de aslının Kürtçe olduğuna ve sonradan Arapçaya çevrildiğine inanılıyor. Bu kitapların bugün elimizde küçük farklılıklarla hem Kürtçe hem de Arapça metinleri bulunuyor. Ezidilerin kutsal kitabı Tanrı'nın güzel Kürt diliyle konuştuğunu söyleyerek milliyetçilikten de ileriye gidiyordu.
Ünlü Kürt aydını Celadet Bedirhan şunları vurguluyor. Bütün bunlar incelendiğinde sadece Kürtlerin Zerdüştlüğe bağlı kaldıkları, diğerlerinin yani Pars ve Hindistan Farisilerinin bu inanca sadık kalmadıkları görülüyor. Ezidi dini Kürtlerin dininin değişime uğramış biçimidir. Bugün bile Kürtler arasında ister Ezidi, ister Müslüman veya Hristiyan olsun eskiden Zerdüştlüğe inanmış olmalarından ileri gelen birçok ortak geleneğe rastlanır. Yine günümüzde bütün Müslüman ve Ezidi Kürtleri için en kutsal yemin Cizre'nin yıkıntıları içinde kaybolmuş kara kitap üzerine anlamına gelen bir Moshafe Reş Gavile Cezire'dir. Bir inanışa göre Mushaf-ı Reş İslamlıktan önce Cizre'nin yıkıntıları arasında yitmiştir. Bilindiği gibi Müslüman Araplar Ezidileri kendilerine bağlamak için Ezidiliğin Muaviye'nin oğlu Yezid'in, Yezid'den geldiğini ileri sürürler, sürerlerdi. Oysa Ezidi adının Yezid'le hiçbir ilgisi yoktur. Yezid adı Kürtçedeki Ezidi ve Yezdani kelimesinden kaynaklanmakta ve ilahi, tanrısal anlamına gelmektedir. Bir saniye, burada yanlışlık var. Bilindiği gibi Müslüman Araplar Ezidileri kendilerine bağlamak için Ezidiliğin Muaviye'nin oğlu Yezid'den geldiğini ileri sürür, sürerlerdi. Oysa Ezidi adının Yezid'le hiçbir ilgisi yoktur. Yezid adı Kürtçedeki Ezidi ve Yezdani kelimesinden kaynaklanmakta ve ilahi tanrısal anlamına gelmektedir. Öbür yorum yayılmacı Arap Müslümanlığının Ezidi Kürtleri Araplığa ve Müslümanlığa çekme çabasından kaynaklanmaktadır. Öte yandan halk arasındaki varma Yezid'in yanına kokusu siner tenine deyişi de sanıldığı gibi Ezidi Kürtler için değil, Alevi Kürtler tarafından gizli belgelerde de vurgulandığı üzere Softa Müslümanlar ve egemen durumundaki Müslüman Osmanlılar için söylenmektedir. bin dokuz yüz yirmi beş Kürt ihtilalinden sonra Şark İlleri Asayiş Müşavirliğine atanan Hasan Reşit Tankut bin dokuz yüz yirmi sekiz yılında hazırladığı bir gizli raporda şöyle diyor.
Osmanlı ve Osmanlı'yı ifade eden Türk isminden istikrah ettiği için Ali İlahi Zazalar kendisini Fuzulice görmeye adanmış gitmiştir. Türk milletinin yakın vakte kadar ıslah olmamış yaralarından biri olan Dersim bu nevi insanlarla meskundur. Bunlar da tıpkı Sivas, Tokat ve Canik dağlarında ve ovalarında yaşayan Kızılbaşlar gibi. Varma Yezid'in yanına, kokusu siner tenine derler ve Yezid onlarca Türktür. Tabi buna Alevilikte haksızlığın simgesi olarak görülen Yezid'in yolunu izleyen fanatik Müslümanları da eklemek gerekiyor. Ezidilikle Alevilik arasında büyük benzerlikler vardır. İki inanç dışarıya karşı kendini açıkça ifade edemediği ve savunamadığı için egemen dinler onlar adına kendi çıkarlarına uygun yorumlar yapmaktadır. Ezidilikte ve Alevilikte dinsel hiyerarşi önemli ölçüde tasavvuftan alınmıştır. Dini metinler de tasavvuf gizemciliği ile büyük bir benzerlik göstermektedir. Alevilikteki mürşitlerle Ezidilikteki şeyhler, Alevilikteki pirler ya da dedelerle Ezidilikteki pirler, Alevilikteki zakirlerle Ezidilikteki kavvarlar, kavvallar. Alevilikteki semazenlerle Ezidilikteki avanlar aynı konumdadır. Alevilikteki müsahip kardeşliğin yerini Ezidilikte ahiret kardeşliği alıyor. Dünyanın ve insanın kökenine, ruhun yeniden dirilmesine ve bir vücuttan diğerine geçmesine ilişkin benzerlikler batıni inançlardan alınan ortak özelliklerdir. Alevilik ve Ahl-i Hak inançlarında olduğu gibi melekler kültüne dayanan Ezidiliğin de Tanrı'dan inen kutsal kitabı yoktur. Ancak Meleke Tav Tavus'a ve Şey Adi'ye atfedilen kitapları vardır. Zaten Ezidilikte yedi kutsal melek şeyh konumundaki din ulularının şahsında somutlaştırılır. Yani Alevilikle Ahl-i Hak'taki imamlık Ezidilikte melekle karşılanır.